Evet sevgili izleyiciler, Neşeli Günler devam ediyor T V dört ekranlarında. Bu bölümde de şimdi sağlıklı zayıflamanın püf noktalarını konuşacağız. Diyetisyen Kübra Çıtlak bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Hayırlı Ramazanlar size de.
Teşekkürler hepimize inşallah.
Hepimize. Hızlı kilo vermek hepimizin hayali. Yani kilo vermek isteyenler bunu çok hızlı istiyorlar. Halbuki yıllar içinde alıyoruz o kiloları.
Kesinlikle.
Uzun uzun yıllar o göbek öyle kolay olmuyor. Sonra diyoruz ki ay bir ay içinde hemen eritebilsem. Böyle bir püf nokta var mı hızlı kilo vermek için gerçekten?
Ya bir nokta değil de birkaç noktadan bahsedebiliriz bu konuda aslında.
Hı hı.
Ee, hızlı kilo verme, e, su, su tüketimine dikkat edebiliriz.
Su.
Su bizim için çok önemli ve bizim ihmal ettiğimiz önemli maddelerden biri.
Maalesef evet.
Ee, yaklaşık e, kişiler gün içinde yaklaşık iki litre kadar su içmeleri gerekiyor.
Herkes aslında hep bunu biliyoruz, yapamıyoruz.
Ortalama hani söylediğimiz zaman kilo başına biz üç yüz otuz C C'den hesaplıyoruz aslında. Ama ortalama iki iki buçuk litre su tüketimi kilo verme açısından önemli. E, aynı zamanda su, yeterli yeterli su içtiğimiz zaman metabolizmamız biraz daha hızlanıyor, biraz daha tokluk hissimiz artıyor.
Hı hı.
Bunların da faydası oluyor.
Evet, şimdi yaz geliyor. Ee, biraz form tutmak istiyoruz. Kışın biraz daha serbest bırakıyoruz kendimizi. Ee, tabii Türk toplumu olarak belli böyle kalıplarımız var ister istemez. Belden aşağıya böyle kilo alan e, bir e, grubumuz var. Sadece göbeğe kilo alan, yani bölgesel olarak. Mesela kimisi der ki ben kilo alırım hemen yanaklarım dolar. Kilo veririm yanağım çöker ya da işte hemen bacağım kalınlaşır. Bölgesel zayıflamak diye bir şey var mı? Onu ben gerçek cidden merak ediyorum yani.
Ya şimdi bölgesel zayıflama olarak diyetle, sadece diyetle bölgesel zayıflama yok.
Yok.
Çünkü vücudumuzun her yerinden bir miktar e, kilo kaybı oluyor. E, bölgesel zayıflamak için sporla ve egzersizle desteklemek gerekiyor problemli olan bölgeyi.
Hmm.
E, problemli bölgelerde genelde genetik faktörler rol alıyor.
Doğru. Anneye, babaya baktığınız zaman halaya.
Halaya, amcalara hani bir genetik bir soya çekim oluyor.
Hmm.
Ama biz onu hem diyet ve egzersizle beraber düzenlersek e, bir problem kalmaz.
Evet. Peki o zaman iştah e, bizim sorunlarımızdan biri. İştah kapatma yöntemlerini konuşalım. Madem yani diyet yapmak okey ama birazcık da o tutmak gerekiyor işte. Yani diyetin öbür şeyi de bu. E, nasıl kapatacağız iştahımızı?
Ee, şimdi teknoloji artık gelişiyor biliyorsunuz ve zayıflamaya yönelik çok fazla alternatifler var.
Aha.
Ee, bizim de e, biofit adını verdiğimiz bir e, teknolojimiz var aslında.
Hı hı.
Burada da e, bize kilo aldıran gıdaların ters frekansını kişiye bir cihaz yardımıyla gönderiyoruz.
Kilo aldıran gıdaları.
Bu da yani mesela küçük küçük tüpler halinde işte ekmek, pirinç, bulgur, nişasta, çikolata, puding gibi e, örnekler var cihazın içinde.
Hmm. Hmm.
Bunların ters frekansını gönderiyoruz. Daha açıklayıcı ol, anlatmak gerekirse artı eksi kutup gibi düşünebiliriz. İsteği nötrlüyoruz. Vücudumuzdan o gıdaların bilgisini siliyoruz. Bu da iştah kontrolü sağlıyor.
Aa evet. O zaman canın istemiyor.
Canınız doğal olarak istemiyor.
Mesela ben de direkt çikolatayı nötrlemek lazım. Canımın istememesi için değil mi gibi.
Ya çikolata tabii gene tabii, tabii ki olur.
Oluyor mu?
Özellikle mesela marka, yani belirli bir markanın çikolatasını getirenler bile oluyor bize.
Evet. Tahmin ediyorum hangisini dediklerini de söyleyemiyorum şimdi. Böyle ekmeğin üstüne kalın kalın. Yani onu mesela nötrleyebiliyor musunuz?
Tabii o- onun bilgisini vücuttan silip onun e, hafızasından yani vücudunuzdan silip e, isteğinizi baskılıyoruz.
Canın istemiyor mu gerçekten?
İsteğiniz gerçek yani isteğiniz yani canınız istemiyor.
Aklınıza gelmiyor çünkü.
Aynı zamanda istese bile eskisi kadar yiyemiyorsunuz artık.
Ha istesen de yiyemiyorsun.
Es- e, bu da bizim diyet yapmamızı, sağlıklı beslenmemizi tabii ki kolaylaştırıyor.
Belki azıcık tadıyorsun, bırakıyorsun. Ay çok güzel bir teknoloji ya. Duydunuz mu? Yani gel, ben, bana arkadaşlarım bahsetti biraz böyle böyle yeni bir şey var. Ne olabilir ki dedim böyle tamam yayında öğreneceğiz falan dedim. Şimdi söyleyince gözlerim parladı.
Şimdi
Yani teknoloji bu kadar yani ilerlemişken böyle şeylerin olması ne güzel.
tabii ki yani e, şimdi anlatınca biraz havada kalıyor işte ters frekans şöyle yani böyle değişik geliyor insanlara ama deneyen, deneyimleyen bütün danışanlarımız gerçekten memnunlar. Bir gün siz de bekleriz o zaman.
Ay inşallah benim tek sorunum tatlı biliyor musunuz? Yani tatlı yemesem belki çok mutlu olacağım hani kilomdan. Tabii şimdi de mutluyum ama mesela bir iki kilo bile beni rahatsız ediyor.
Gayet iyisiniz.
Hepsinin de tatlının suçu. Bir de duygusal olarak yeme var bende. Onu da soracağım size. Yani karnınız aç değil, canınız istemiyor ama bir şey düşünüyorsunuz. O sırada bir şey yeme ihtiyacı. O var. Şimdi e, izleyicilerimizden en çok gelen sorular arasında şu var. Su içsem yarıyor diyen bir kesim var ya. Yani ben ağzıma bir leblebi atsam kilo alıyorum. Böyle bünyeler gerçekten var mı?
Ya şimdi şöyle yani bunun yüzde ellisi gerçek olabilir. Altta yatan kronik bir rahatsızlık vardır mutlaka. Ya insülin direnci olabilir, tiroidlerinde sıkıntı olabilir.
Hmm.
Bu bu kişilerin kilo verme süreci biraz daha zorludur, biraz daha zahmetlidir ve çok daha kolay kilo alırlar. Ama yüzde ellisi de efsane. Aslında arka planda yiyip yiyip de su içsem yarıyor diyen de bir kesim var.
Hmm. E, yiyorlar yani diyorsunuz.
Ya şöyle e, kişiler gün içinde ne yediklerinin farkında değiller aslında.
Ya bir şey yemedim ki ben bugün diyor mesela.
Kesinlikle öyle. Yani ya koşturmaca içinde mesela bir tane bisküvi aldı, bir tane kurabiye aldı, bir tane kek aldı, işte bir e, şekerli bir içecek işte.
Ne yedin diye yazsa tabii onu da saymak lazım.
Onları saymadıkları için e, su içseler yarıyorlar zanne yarıyor zannediyorlar ama öyle değil. E, bu şekilde düşünen bir kesim varsa mutlaka gün içinde ne yediklerini takip etsinler, yazsınlar ve gün sonunda aslında ne kadar çok yediklerinin farkına varırlar.
Kaç bin kaloriye <laughs> tekabül ediyor değil mi sonunda?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hızlı kilo vermenin e, sırlarını konuşuyoruz yavaş yavaş ama hızlı ve sağlıklı kilo vermenin püf noktaları. Şöyle madde madde gidelim. Bakın bunları not alın sevgili hanımlar beyler. Sağlıklı yağ tüketimi.
Yağı bırakın demiyorsunuz. Sağlıklı yağları tüketin diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Şimdi diyette bizim en çok korktuğumuz madde yağlar. Çünkü biz yağlardan kurtulmak istiyoruz aslında.
Hmm. Evet.
Ama vücudumuzun düzenli olarak ya- e, yağ yakımını sağlayabilmesi için de yağ tüketimine de ihtiyacı var. Ama tabii ki bunlar sağlıklı dediğimiz yağ kesimi.
Hmm.
Yani zeytinyağı, avokado, yağlı, yağlı tohum dediğimiz kuru yemişler, ceviz, e, işte badem, fındık gibi ürünler.
Fındık, fıstık. Hmm.
E, yağlar, sağlıklı yağlar bizim doygunluk hissimizin daha çok olmasını, artmasını sağlayarak tokluk hissimizi arttırıyor.
Hmm. O yüzden sağlıklı yağlar tüketirsek aslında tam tersi kilo vermiş, şey kilo almıyoruz, aldırmıyor yani.
Ya evet, tokluk hissimiz arttığı için e, daha az kalorili gıdalarla beslen, beslen, beslen to- bu tokluk hissimiz arttığı için e, daha az gıda tüketiyoruz aslında.
Evet.
E, aynı zamanda e, vücutta, ciltte, işte hormonlarda bir takım sıkıntılar olabiliyor çok düşük yağsız diyetlerde.
Aa tabii o da var yani.
Ee, aynı bir de e, diyetlerde en çok gördüğümüz hassas e, diyetlerde en çok gördüğümüz sıkıntılardan biri de biz biliyorsunuz ki salatayı bol kullanıyoruz. Diyet programlarında hep bol salata, bol salata yazarız.
Evet, evet. Yeşil yeşil yeşil. Evet.
Ee, genelde insanlardaki yani gördüğümüz hatalardan biri de yağsız tüketmeye dikkat ediyorlar. Kilo vereceklerini zannederek.
Hmm.
Ama salataları ve çiğ sebzeleri mutlaka yağ koymaları gerekiyor. Ee, bu hem doygunluğumuzu arttırır hem de sindirim sistemimizin rahatlamasına sebep olur.
Evet.
Çiğ sebzelerin sindirimi çok daha zordur.
Hmm. Evet doğru. Yağ tüketimini azaltınca dediğiniz gibi işte ciltte, saçta dökülme, tırnakta kırılma aslında bir sürü problemle karşılaşabiliriz.
Tabii bir de e, vücudumuzda A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünürler. E, biz yeteri kadar yağ almadığımız zaman vücudumuzda vitamin eksiklikleri de belirir.
Hmm. Yağdan korkmayın o zaman.
Sağlıklı yağdan ve e, dikkatli porsiyon kontrolünde korkmamamız gerekiyor.
Sağlıklı yağdan saydığımız. Evet, evet. Ee, ve doğru karbonhidrat seçimi çok önemli değil mi?
Evet.
Yani kim sevmez şimdi poğaçayı, simidi, pideyi, arkada pide yaptık bugün. Bayılıyoruz ama doğrusu nasıl oluyor karbonhidratın?
Şimdi biz karbonhidrat dediğimiz zaman hemen gözümüzün önünde böyle pilavlar, ekmekler, pideler, poğaçalar, börekler uçuşuyor.
Ay poğaçalar geçiyor.
Ama karbonhidrat grubu aslında sadece bu gruptan oluşmuyor.
Hmm.
Sağlıklı karbonhidratlar dediğimiz sebzeler, meyveler, yulaf, e, kuru baklagiller. Biz bunların tüketimini beslenmemizi arttırdığımız zaman e, sindirimimiz daha daha düzenlenmiş oluyor. Meyvelerden tatlı isteğini bastırabiliyoruz.
Hmm.
E, tatlı çünkü bizim diyetlerimizde en çok yaşadığımız sıkıntılardan biri tatlı krizleri.
Evet.
E, ve e, sağlıklı karbonhidrat tükettiğimiz zaman kan şekerimiz yavaş yükseleceği için ani açlık krizleri yaşamıyoruz. Ve e, sağlıklı karbonhidrat grubunda lif içeriği yüksek olduğu için sindirim problemleri yaşamıyoruz.
Hmm.
E, kabızlık zaten diyetlerde de demin de bahsettiğim gibi büyük problemlerden biri olduğu için e, bunların tüketimi bunun da önüne geçiyor.
Hmm. Evet. Evet. Az önce zaten su tüketiminin de altını çizdik.
Evet.
Ee, iki litre ve üstü e, bir bireyin tüketmesi gereken su.
Bir de tabii bunları konuşuyoruz ama sürdürülebilir olması çok önemli diyetlerin. Tamam, öyle bir aylık işte şok diyet, iki aylık, üç aylık gibi ama hep aynı devam ve hayat şekli haline getirilebilecek beslenme tarzı. O ne olabilir? O ne olmalı?
Şimdi şöyle, e, mutfağımızda pişirdiğimiz ye- sağlıklı yiyeceklerin e, çeşitlerini art- arttırarak ve bunların kalori alımlarına dikkat ederek e, yaptığımız diyetlerdir aslında. Çünkü popüler diyetler ve tek tip beslenme tarzını bıraktığımız anda e, normal beslenmemize geçeceğimiz için e, verdiğimiz kiloları hızla geri alma potansiyelimiz çok yüksek oluyor.
Hmm.
Ve zaten genelde aldığımız şikayetlerde şöyle oluyor. Hani ben geçen sene beş kilo vermiştim. İşte bir ay içinde aldım. on kilo vermiştim. İşte iki ay içinde aldım.
Hmm, hmm.
Biz günlük hayatımıza diyetimizi adapte ettiğimiz zaman e, bu sıkıntıyı yaşamıyoruz. Aslında buna bir diyet programı olarak değil de sağlıklı beslenme programı olarak bakarsak yaşam boyu sürdürülebilir bir diyet haline getirebiliriz.
Evet. Evet. Ve bizim tabii artık ıı, seçenek olmamalı bu egzersiz hayatımızın parçası olmalı, değil mi?
Tabii bu hem kilo verme açısından hem de kendi sağlığımız açısından egzersiz çok önemli. Ee, biz bir diyet programlarını uygularken egzersizi mutlaka dahil etmelerini tavsiye ediyoruz. Ee, bunda da e, bize gelen sorular hani ne tarz bir egzersiz yapmalıyız?
Hı hı.
Nasıl bir egzersize desteklemeliyiz? Ee, yağ yakımını et, yağ yakımını arttıracak kardiyo tarzı besle, e, bir egzersizle e, kilo vermeyi hızlandırabiliriz.
Ne olabilir? Yürüyüş, tempolu yürüyüş, yine kardiyo.
Evet.
Şimdi mesela pilates çok popüler ya uzun yıllardır. Ee, kimisi diyor ki pilates yapınca kilo alıyorum. Çünkü hani e, kasları çok yorunca insan ister istemez dersten sonra böyle böyle bir güzel güzel karbonhidrat hayal ediyor. E, yaptığımız spordan sonra ne yediğimiz de çok önemli herhalde.
Kesinlikle öyle. Ee, birkaç örnek daha vermek isterim aslında.
Tabii, evet.
Yürüyüş, koşu olabilir, e, bisiklet, yüzme, tenis.
Yürüyüş. Hı hı. Hı hı.
Bunlar yağ yakımını etkileyecek kardiyo ağırlıklı egzersizler. Pilates biraz daha, pilates de çok tabii ki bizim önerdiğimiz bir e, egzersiz şekli.
Evet.
O biraz daha kas ağırlıklı olduğu için kas kütlesi arttığı zaman tartıya kilo almış gibi görüyor hastalar, <laughs> danışanlar daha doğrusu.
Hmm. Aa evet. <laughs> Niye tartı yükseliyor diyorum ben de.
Aslında o sıkıntılı bir durum değil.
Doğru canım, yok biliyorum. Evet. Hiç o panik olmayın yani.
Yani sonuçta yağ yakımı kesinlikle yağ yakımı gerçekleşmiş oluyor ve aslında biraz daha fit ve sıkı bir vücuda sahip olmuş oluyorsunuz.
Evet, kas kas büyüdükçe kilo artıyor tabii. Yani tartıda artıyor.
Tartıda.
Görüntüde daralıyoruz, küçülüyoruz ama işte ben beş aydır pilates yapıyorum, tartı hep aynı, hep aynı diyorlar mesela o konuşmalarda.
Orada hani kafalarında soru işareti kalırsa mezure ile vücut ölçülerini alıp takip ederlerse daha sağlıklı olur.
Hmm. Kolu bacağı ölçerek.
Ayrıca korkmamaları gerekiyor. Kesinlikle korkmamaları gereken bir durum, sağlıklı bir durum.
Evet. Ee, bir de tabii e, yani sağlıklı kilo vermenin püf noktalarından biri de galiba bu kiloyu takıntı haline getirmemek. Yani o böyle sorun olduğunda hayat boyu sürdürebilir, sürdürülebilir diyet daha zor olmaya başlamaz mı? Düşünsene sürekli tetik halindesin böyle. Şurada bir şey var. Ay alamam. Bundan bir tane yiyebilirim. Takıntı biraz daha psikolojik bir sorun oluyor herhalde.
Ee, Vücudu stres altına sokuyor aslında takıntı yaptığımız zaman. Ya günde beş kere on kere tartıya çıkan danışanlarımız var.
Hmm.
Sabah, öğle, akşam, arada.
Ay evet.
Ya bu çok sıkıntılı bir durum çünkü sürekli beyin onunla meşgul. Ee, dediğiniz gibi hani hem e, yiyecek anlamında kendini kısıtlıyor hem sürekli kontrol etmek istiyor.
Hmm. Hı hı.
Ee, vücudumuzu stres altına soktuğumuz zaman da vücutta kortizol hormonu biraz daha fazla salgılanıyor. Bu da hem iştahımızı arttırıyor hem biz kilo vermeye çalışırken iştahımız bir taraftan artıyor ve vücudun belli bölgelerine yağ depolanmasını arttırıyor.
Hmm.
O yüzden biraz daha rahat olmak, akışta kalmak e, ve e, sakin sakin kilo vermeye çalışmak, paniksiz ve stressiz bir şekilde kilo vermeye çalışmak bizim işimizi kolaylaştırır.
Hmm. Evet. Yani şey böyle iyiyim ben. Güzelim. Gayet güzel benim kilom <laughs> diye.
Ya şöyle, e, hani çok kısa hede yani çok büyük kilolara çok kısa zamanlı hedefler koymamak lazım.
Biraz daha
Makul olmak lazım ve birazcık zamanı bırakmak lazım.
gerçekçi. Evet. Ee, son olarak da tabii şu uyku düzeni. Uykusuzluk kilo yapar mı hocam?
E, tabii yetersiz uyku uyuyan bireylerde genelde bizim açlık hormonu olan grelin dediğimiz açlık hormonu daha fazla salgılanır ve tokluk hormonu, tokluk hormonu leptin de daha az salgılanır.
Hmm. Hmm.
Bu da gün içinde daha çok kalori almamıza, daha çok yiyecek tüketmemize sebep oluyor.
Hmm.
Ve hani yetersiz uyku uyuyan bireyler gün içinde kendilerini daha halsiz ve yorgun hissettikleri için de daha yüksek kalorili, çabuk enerji verecek, e, yüksek karbonhidratlı gıdalara, fast foodlara daha çok yönelirler ve iştah kontrolleri çok daha zor olur. O yüzden gece uykusu da bizim için çok önemli.
Evet, yani vaktinde yatmak, vaktinde kalkmak, <laughs> uyku düzeni de önemli. İzleyicimizin soruları geldi size. Hemen bir soru alalım bakalım. Ne diyor izleyicimiz? Sevgili izleyiciler, T V dört Instagram hesabını kullanıyoruz. Yorumlar ve sorularınız için. İftardan sonra içilen soda kolay kilo vermeyi sağlar mı?
Ya soda kilo vermenin e, dışında hazımsızlığa biraz daha iyi gelir.
Hmm, hmm, hmm.
E, o kadar bir etkisi olur.
Yoksa öyle kilo vermeli bir şeyi yok, ilgisi yok.
Yok.
Peki bir soru daha alalım. Buyurun gelsin sorumuz. Ee, çok fazla kahve içmek metabolizma hızını arttırır mı? Güzel soru. Mesela filtre kahve ya da Türk kahvesi metabolizmayı hızlandırıyor mu gerçekten?
Evet, bir miktar kafeinlerin metabolizma hızı metabolizma hızı üzerinde olumlu etkileri var.
Hmm.
Ee, ama onun da bir miktarı var.
E, Çok da abartmamak gerekiyor.
Ee, tabii çok da abartmamak lazım. Günde iki üç fincan Türk kahvesi bizim için yeterli.
Hı hı.
Sonrası biraz daha hani vücudumuzu sıkıntıya sokabilir, taşikardi yapabilir, yüksek tansiyona sebep olabilir.
Hmm.
O yüzden her şey makul miktarlarda tüketilmeli.
Peki bir soru daha hemen alalım hocamıza. Bakalım sağlıklı beslenme ile ilgili neleri merak ediyor izleyicimiz. İzleyicimiz diyor ki gece sahurda ne yersem kilo yapar.
Gece sahurda yüksek karbonhidratlı hamur işleri yersek, e, kızartmalar, büyük bir bölümünü verirsek beslenmemizin tabii ki kilo yapar ve gün içinde kendimizi halsiz ve yorgun hissederiz.
Hmm.
Aslında karnımızı doyurduğumuzu düşündüğümüz halde o, o bu tarz gıdalar bize gün içinde hem susuzluk yaratır hem de halsiz ve yorgun hissetmemizi sağlar.
Hı hı. Evet, o yüzden yağlı ve kızarmış, değil mi, yemeklerden biraz uzak duracağız.
Evet.
Aslında en güzeli herhalde sahurda kahvaltılık. Hep e, sizin gibi gelen değerli uzmanlarımız da hep şey diyorlar.
Evet.
Bir güzel haşlanmış yumurta. Başka ne yiyelim sahurda?
Ya süt içebiliriz, yoğurt tüketebiliriz, bir porsiyon meyve tüketebiliriz, az yağlı peynir, az yağlı zeytin yiyebiliriz, tam buğday ekmeği tüketebiliriz.
Süt. Hı hı.
Ya bunlar bizim için çok güzel seçenekler.
Hı hı. Evet.
Ee, ama böyle hamur işi, kızartma gibi ağır yemeklere, ağır yiyeceklere girmememiz gerekiyor.
Evet. Son bir soru daha soralım hemen size. Sonra güzel bir detoks tarifimiz de var sizden. Evet, bol proteinli besinlerle kilo verebilir miyim? Evet, protein diyeti bir şey de vardı bir dönem, böyle sadece proteinle beslenerek kilo vermek yani mümkün mü?
Ya protein ağırlıklı beslenme, evet, e, proteini sindirirken vücudumuz biraz daha fazla kalori harcıyor. E, biraz daha enerji harcıyor fazla.
Hmm.
E, bu bizim biraz daha rahat kilo vermemizi sağlıyor. Yalnız orada dikkat etmemiz gereken bir nokta var.
Hmm.
E, proteinler vücudumuzun ürik asit seviyesini yükseltir. Bu da böbreklerimize ağır yük bindirebilir. O yüzden proteinlerin yanında makul miktarlarda suyumuzu tüketmemiz gerekiyor.
Hmm.
E, biz e, tek tip beslenmenin yan- yani tek tip beslenmenin yerine e, porsiyon kontrollü, yeterli ve dengeli beslenmeyi öneriyoruz.
Evet, aslında gerçekten yani insanın da aklına bu yatıyor. Şimdi sadece proteinden beslenerek ya da sadece yağ, işte ketojenik diyet diye de bir şey var mesela. Onun için ne diyorsun?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Yağ ağırlıklı beslenme.
Hmm.
Ya dediğim gibi aslında hepsinden alıp yeterli ve bir dengeli beslenme programı oluşturmamız gerekiyor kendimize. Hepsi tek başına farklı farklı işlevleri var.
Evet.
Ama biz uzun süreli, demin de bahsettiğimiz gibi uzun süreli sürdürülebilir bir diyet programı için yeterli ve dengeli bir şekilde beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Peki şimdi izleyicilerimizin sorularına kısa bir ara vereceğiz. Ee, güzel de bir tarifiniz var sizin. Ee, detoks, yani vücudu arındırma. Bu e, daha önce bir dönem herkesin evinde maydanozlu, limonlu, içinde salatalık olan, yeşil elma olan sular görürdük bir dönem. Sonra işte her ya her dönemin de her, ya beslenmenin de her dönem popüler bir şeyi oluyor. Ama bu detoks deyince ne anlamamız lazım bizim? Zayıflatan detoks, temizleme.
Ya vücudu temizleme gibi düşünebiliriz aslında.
Hı hı.
Şimdi yaz yaklaştığı için herkese bir, şimdi şu anda Ramazan sürecindeyiz ama Ramazan bittikten sonra herkes bir yaz tatiline gidecek.
Evet.
İşte biraz daha fit olayım, e, kilo verme telaşına girecek.
Hı hı.
E, biz de onu düşünerek e, seyircilerimize bir detoks suyu tarifi vermek istedik.
Evet, detoks suyu tarifinde neler olmalı? İki poşet kiraz sapı.
E, E, iki poşet kiraz sapı çayı kullanıyoruz. Bir poşet yeşil çay, bir tane kabuk tarçın, yarım limon suyu, beş bardak da su.
Hı hı.
Şimdi yapılışını da anlatalım.
Hı hı.
E, bu üç poşet çayı bir fincan sıcak suda demliyoruz.
Hı hı.
Onu şişemize alıyoruz. İçine bir tane kabuk tarçınımızı koyuyoruz. Yarım limon suyumuzu koyuyoruz. dört bardak normal suyla şişemizi dolduruyoruz. Gün içinde bu suyu içiyoruz. Bu hem biraz vücuttan ödem atımını hem de yağ yakımını sağlayacak hem de tatlı isteğini biraz daha minimize edecek.
Evet, içinde tarçın var çünkü.
Evet.
Kiraz sapı için de hep söylenir zaten zayıflatır diye.
Evet, ödem atma da çok iyidir.
Hatta kiraz dermiş ki çok yeme beni sapıma benzetirim seni.
Güzel olurdu.
<laughs> Benden mi duydunuz ilk yoksa?
Ben ilk defa duydum.
Valla. Vallahi onu da ben nereden duydum bilmiyorum. Hani sapı inceciktir ya onun yani.
<laughs> Mantıklı.
Ee, şey çok yiyince gerçekten bağırsakları çok çalıştıran bir şey. Kirazın kendisi de öyle.
Kesinlikle.
Ama detoksta önce demledikten sonra da suyu soğutuyoruz tabii o çayı.
Evet. Hı hı, evet.
Gün içinde tüketiyoruz. Bu da size günün detoks, zayıflatan detoks suyu tarifi hanımlar beyler. Peki şimdi biraz önce dedim ya duygusal açlık ya da duygusal yeme diye bir şeyin olduğuna ben de inanıyorum. Çünkü bazen gerçekten yerken kendimi beş dakika sonra kendime geldiğimde diyorum ki aç değilim, canım istemiyor. Niye bunu yiyorum? Elimde buluyorum yani. Neden oluyor duygusal yeme?
Şimdi günlük yaşantımızda yaşadığımız stres, üzüntü, korku, e, yetersizlik duygusu, değersizlik duygusu gibi noktalar bizi aslında duygusal yemeğe itiyor.
Hmm.
E, kişiler bunu nasıl fark edebilir?
Hmm.
E, duygusal yeme ile fiziksel açlığın arasında farklılıklar var aslında.
Hmm.
E, duygusal yeme çok aniden gelir ve bir türlü doymak bilmezsiniz. Duygusal yemede doyma hissi yoktur. Ve e, özellikle yüksek karbonhidratlı gıdalar, yüksek kalorili gıdalar, daha e, tatlı türü şeylere yönelir kişiler.
Evet.
E, bunu fark ettiklerinde aslında yapacakları ilk şey bir iki bardak su içmek. O orada ya kesinlikle e, orada bir iki bardak su içtiğimiz zaman eğer bir yani açlık hissimiz bastırıldıysa demek ki bu aslında şey biraz duygusal yemeğe gidiyor.
Bile bile de devam etmeyelim yani, değil mi?
E, fiziksel açlık biraz daha yavaş yavaş gerçekleşiyor.
Hmm.
E, aniden gelmez E, ve yeterli makul miktarlarda yediğimiz zaman doygunluk hissimiz olur.
Hmm.
E, eğer böyle bir problem varsa kişilerin ki yani toplumumuzda çok var duygusal yeme. Hani yiyorum yiyorum doymuyorum, e, bir türlü tokluk hissine ulaşamıyorum diyen e, birçok danışanımız var.
Hmm.
E, hem diyetisyen hem de psikolog tavsiyesi alması gerekiyor kişilerin.
Hah, diyecektim yardım alıyor musunuz diye. Hmm.
Çünkü orada başka bir durum da daha, daha var.
Evet. O, o durumu çözmek gerekiyor önce, değil mi?
Tabii tabii. Hı hı, tabii onu da çözmek gerekiyor.
Evet, aslında psikolojik altyapısına bakınca e, yani eskiden ya kimi insan der ki ben üzgün olduğumda hırsımı yemekten alıyorum, çok yiyorum, tamam. Bazen de çok üzgün olduğunda bazıları da mesela iştahsızlık, hiçbir şey yememe. O tamamen herhalde kişi- kişilik yapısıyla ilgili, değil mi? Öyle mi?
Kesinlikle kişilik yapısıyla ilgili. Ee, bize gelen danışanlar genelde hani kilo alan kesim olduğu için hep böyle şey ver yansın ederler.
Evet.
Ee, keşke bizim de iştahımız kesilse, keşke biz de yiyemesek diye. Ama yiyen kesim galiba daha fazla.
Evet.
Peki bizim bu beslenmeyle ilgili kolay ve sürdürülebilir dedik ya. Sabah uyandık. Şimdi Ramazan ayındayız tabii, sahurumuzu yapıyoruz ama Ramazan bittikten sonra kiloyla Ramazan'ı bitirenler de oluyor işte söylenilene göre.
Hı hı.
Sabah uyandık. Kahvaltı günün en önemli öğünü değil mi?
Evet.
Ben de buna katılıyorum. Ne olsun kahvaltımızda?
Kahvaltımızda yumurtamız kesinlikle bir protein kaynağı olarak mutlaka olsun.
Evet.
Ee, peynirimiz, zeytinimiz, bir ya da iki dilim, çok abartmayacak şekilde tam tahıllı ya da buğday ekmeği ve yanında bol yeşillikle dengeleyeceğimiz.
Yeşillik mutlaka olsun mesela, değil mi?
Kesinlikle. Ama o yeşillikle bir miktar yağ da koyalım.
Bir miktar yağ koyalım. Yanında yumurtamızı yiyin. Beyaz ekmek için siz ne diyorsunuz?
Ya çok fazla tavsiye etmiyoruz. Çünkü tam tahıllı buğdaylar biraz daha hani lif oranı zengin olduğu için hem bağırsak düzenimizi düzenler hem de daha çok tokluk hissini veriyor.
Hmm.
Ve aynı zamanda kan şekerimizi olumlu şekilde etkiliyor.
Evet. Bir de bu ani hızlı şok diyetlerden de uzak duracağız, değil mi?
Tabii.
Sürdürülebilir derken hep onu vurguluyordunuz zaten.
Tabii tabii.
Yani e, bir ayda mesela bir ayda maksimum bir kişi kaç kilo verebilir?
Ya araştırmalara göre genelde dört altı olarak hesap edilebiliyor.
Ha, öyle on beş diye bir şey yok yani.
Yok, ne yazık ki.
Mümkün ya olmamalı da zaten herhalde.
Çünkü o on beş kiloyu biz bir ayda almıyoruz gerçekten. beş sene, on senelere yayılan bir süresi oluyor ama şimdi bize gelen danışanlar hep böyle sabırsızlıkla geldikleri için eee, çok çok vermek istiyorlar.
Tabii canım. Tabii.
Onları da anlıyoruz ama biraz da makul olmak gerekir. Eee, aynı zamanda sağlığımız için de önemli.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Şimdiden iyi bayramlar size.
Teşekkürler.